Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar size efsane beyazları alıp getireceğiz inşallah. Arkadaşlar görüyorsunuz kuşlar bakın. Hele göstereyim. Gün yüzü bile görmüyor. Öyle değerli, öyle kuşlar abimin. Çok sevdiğim bir abimin kuşları. Kendine bir iki takım bırakacak arkadaşlar. Bakalım onun geri kalanını inşallah alacağız. Maşallah, subhanallah. Abi kuşların çok iyi gerçekten. Arkadaşlar buraya hani kimse gelip burayı göremez de. Sağ olsun abim bizi kırmadı. Bizi getirdi. Şimdi buradan iki takım, üç takım ne alabilirsek, anlaşabilirsek ki buraya kadar geldik, anlaşırız artık. Ondan sonra bak şurada yavrular da var. Öyle göstereyim. Bakın gerçi karanlık abi la, karanlıkta. El feneri var mı? Karanlıkta tam görünmüyor da yumurtalar da var. Bakın beyler yavrular da büyüyor. Gene yumurtalar var. Bakacağız böyle işte yumurtası yavrusu olan kuşu alamayız da. Yavrusu yumurtası olmayan kuşlardan alacağız. Beyaz sakalları vermeyecek. Perçemli ve düzler var. Onlardan bakıp alacağız arkadaşlar. Takipte kalın.